Abo! Lan oğlum çarptığımız şeye bak, otobüse çarptı. Aa! Ah işte böyle uçarsın. Oha. <laughs> Katlandık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Bu oyunu bir daha çekmiştim. Bu ikinci serisi oluyor. Çok güzel kazalar yapacağız bugün. Kazaların da güzel olmaz ama muhteşem kazalar olacak. Ben öyle inanıyorum yani. Şimdi yapacağız. İlk kazamız tersten gideceğiz ve hangi arabaya denk gelirsek bu arabanın son hızını kullanacağız. Hangi arabaya denk gelirsek ona çarpacağız. Tamam, başlıyorum. Şimdi son hızımıza ulaşalım. Ondan sonra hangi araba denk gelirse ona önden çarpalım. <laughs> Hayır hayır hayır. Al işte kontrolü kaybettim hep onun yüzünden. Sürttüm sürttüm, devam devam. Lan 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 yapma lan. Ya abi böyle kaza mı olur? Çok basit oldu ya. Gitmiyor araba. Çarpacağım. Şuna çarpacağım. Sıkı durun. Oldu ama oldu. Bak bizim arabada çok büyük hasar yok. O araba gitmiş. Aslında bizde de var da o araba daha beter ya. Ama yok, aynı aynı. Ama bizimki biraz daha sağlam. Tekrardan. Evet yine hızı 150'yi geçtik. Hayır ya oğlum ya. Kimseye çarpamadık ya. Hadi şuna vur. Vur vur vur. İşte bu. Aa o da ona vurdu. Tamam, zincirleme kaza oldu. Çok güzel. <laughs> Hala. Oha abi yavaş sürün. Ne yapıyorsunuz ya? Şurada kaza var, görmüyor musunuz ya? Gel sen de vur. Hala gidiyor lan, adama bak. Tamam yine 150'yi geçtik. Bak bu defa çok güzel vuracağım. Hızı hiç kesmeden, hızı kaybetmeden vuracağım. Lan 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 al, vurdum. Vallahi vurdum. Oha arabanın parçası bende. Düştü düştü düştü. <laughs> Teker geliyor. Hadi tekere biri çarpsın. Yok çarpmadı. Teker gidiyor. Bay bay. Durdu lan. Yok durmadı, durdu. Evet arabamızın son hali böyle. Çok mükemmel değil mi ya? Çok güzel bir dizayn oldu. Kapısına bakın. Yukarıya bakın. Şu diğer arabayı görebilsem çok güzel olacak da diğer arabayı göremiyorum. Evet yine 150'yi geçtik. 160. Hadi. Hadi koçum. Aa, bu, bak şimdi çok mükemmel olacak işte. Oha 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 hadi lan. Hayır gelme. Oğlum gelme. Oo. <laughs> Abi sağdan. Sağdan demeyin, markalı önlü yani. Şuna bakın, arabayı dümdüz yapacaklardı. İyi iyi, biz buradan sağa çıkarız. Kemerimiz takılı bak, buraya hiçbir şey olmamış. Buradan sağlam çıkarız biz. Yine zedelenme olur da abi yavaş gel, aynen kaza oldu burada. Şunlara bak, yazık oldu diğerlerine ya. Arabaya bak, gördüğünüz gibi sol alt tarafta her yer aşat ya. Ama motora hiçbir şey olmamış. Radyatör gitmiş.
Benzin hala duruyor. Depoda sıkıntı yok. Tekerler gitmiş işte. Bakın bu defa kontrolü kaybedeceğim, tamam mı? Ondan sonra vuracağım arabaya. Kontrolü bir kaybedeceğim. Ondan sonra çarpacağım arabaya. Durun şimdi gidelim bir. Tamam yeter. Oğlum bu nasıl kontrolü kaybetme oldu lan? Oha. Üf, işte bak bu kaza çok hoşuma gitti. Şuna bak. Aha o da vurdu. Vay öküz vay. Vay öküz. Buna hiçbir şey olmadı lan. Ona da olmaz lazım. Bakalım bizim araba hareket ediyor mu? Bak yine motorumuza hiçbir şey olmadı. Gördüğünüz gibi radyatör gitti. Radyatör de şu. Gitti gitti. Bu defa gittik. Baksanıza şuna. Şu arabaya bak. Bak ya hala oğlum. Tamam öldüm lan. Hala şu yaşıyor. <laughs> Adam gidiyor. Ha gel bir daha vur. Tamam kaldı. Aha gidiyor gidiyor. <laughs> Ön teker iptal öyle gidiyor. Hadi görüşürüz. Aha baba deli. Sarhoş. <laughs> Sarhoş gibi gidiyor aynı. Mükemmel bir şey buldum bakın. Size şu an önünü göstereceğim. Mükemmel bir şey değil mi bu? Ama var ya çok hızlansa bu mükemmel bir şey olacak ya. Hadi koçum lan. Lan hızlanmıyor bu. Heh. Tamamdır. Şimdi hızlanacağım, sonra çarpacağım. İyi izleyin bakın. Hadi ya çok yavaşsın diğerlerine göre. 81 ile gidiyor. Başka gitmiyor herhalde. Yo gidiyor. Hadi koçum hadi 90. Hadi. İyi izleyin bak şuna bakın. Oha. <laughs> Çok güzelmiş. Vallahi çok hoşuma gitti. Bak şimdi iyi izleyin. Lan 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 kaçıyor bilerek. Oğlum. Bunlar bilerek kaçıyorlar. Bakın. Oha abi yazık günah ya. Bakın iyi izleyin, iyi izleyin. Şu çok küçükmüş. Lan vuramıyorum ya, millet kaçıyor bilerek. Vay lan adamlara bak kaçıyorlar. Ben kaçmaz sanıyorlar. Bu ne ya? Hayır buradan geçemeyiz. Lan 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 lan. Ana. <laughs> Oğlum arabanın şeyi gitti lan. Arabanın sanki kıyafeti vardı da o gitti. Ciddi ciddi kıyafeti gitti arabanın. Ya muhteşem bir şey ya. <laughs> Bakın şimdi bakın şunu iyi izleyin. Turuncu mu? Bakın. Hayır lan niye durdun? Lan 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 lan. Oğlum bu ne ya? Hadi. Ah işte böyle uçarsın. Oha. Oha. Oğlum hepsini karşı yanlış yoldan geliyorsunuz arkadaşlar. Diğer tarafa gidin. Üf. Hepsini aşağı ettim. Bak kaçtı bu. Bu hainlik yaptı. Seni çakal seni. Gel lan buraya. Gel buraya.
Tarladan git sen. Sen tarladan git, seni beğenmedim. Gel bakayım, sen yanlış geliyorsun, yanlış geliyorsun, yanlış geliyorsun. Oğlum frene niye basıyorsun akıllım? Hemen sağa kaçacaksın orada veya sola kaçacaksın. Gel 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 gel, sen de gel. Al, üst üste koydum ikinizi. İkinizi üst üste koydum, katladım. Gel bakayım sen buraya. Neredesin sen? Heh, heh. Gel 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 gel. Al. Al, şu da iki olacaktı, olamadı lan. Oha, ne yap? Lan lan lan, hadi hadi. Ah. Bir de frene basıyor. Oğlum seni kamyonun kasasına alsaydım aslında çok iyi olurdu lan. Dur bekle. Ama alamam ya. Hep yanlara kayıyorlar çünkü. Oval ya. O değil de nasıl bir alet yapmışlar, hiçbir şey olmuyor. Geliyor, durun. Gel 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 koçum. Gel aslanım hadi. Al. Al sana da. Başka var mı? Var mı dönmek isteyen, ters dönmek isteyen varsa gelsin hemen abi, döndürelim. Gel abi sen istiyorsun, ben seni anladım. İstemiyor musun lan? İyi kaçtı. Aa, sen istiyorsun. Oha. Abo oğlum o çok kötü düştü. Sen niye böyle gidiyorsun lan? Yanlış yerden gidiyorsun akıllı. Anam. Sıkıştırdım seni. Millet manyak burada. Hızlıca geçiyorlar herhalde para vermeyek diye. Bak baba iyi izleyin bak. Bak manyak. Abi bunlar salak mı? Bana mı öyle geliyor? Para vermemek için hızlıca geçiyorlar. Bu sefer bana çarpıyorlar ya. Hepsini arkadan alacağız bu sefer. Hadi koçum bay bay. Ya bir şey olmuyor ya arkadan. Neyse durun. Alalım şunu da alalım. Çok hoşuma gitmedi de adamlara yetişemiyorum. Adamlar çok hızlı gidiyor. Beni gördüler, hızlandılar. Gel lan buraya, kaçma, gel buraya. Çabuk. Oha, kaza oldu. Vallahi önümde. Oo, ama o kazayı çok kötü yaptınız. Hayır hayır hayır. Hayır, sana çarpmak istemiyordum be. Oğlum adam gitti lan. Hala yuvarlanıyor. Kaza yapmayın abi, ne yapak? Kaçtı ya, şu kırmızılı kaçtı var ya. Göz göre göre kaçtı ama adam bak ya manyak. Bu da heyecanlandı. Bunu da ters döndürdük. Gel bakalım, sıra sende yeşil canavar. Al. Allah, sürüklüyor adamı. Bunlara bakın, delirdiler beni görünce. Korkmayın, bir şey yapmayacağım. Sadece ters döndüreceğim. Tamam, burada bu kadar bitti. Hayır, korkuyorum. Gözümü kapattım. Çekilin. Evet, şuna çarpacağım, yapacak bir şey yok. Benim şeritte geliyor. Adama kodum. Adama kodum. Evet, setliye falan görüyorsunuz. Setliye falan dışarı fışkırmadı. Aman aman aman. Vallahi yani şeyimiz sette ha. Rüzgarımız sette. Hayır, yapma bunu. Yapma bunu. Yapma bunu. Pişkin.
Zaten ben de rüzgarlığı sevmiyorum. <laughs> Bu ne ya? Anam rüzgarlıksız ne oluyor lan bu araba? Ya her şeyin bir önemi var arkadaşlar. Arabada en küçük parçanın bile önemi var. Bir tanesi gittiği zaman artık gidemiyorsun, düz gidemiyorsun. Gidelim şu parçayı alalım, sanayiye gidelim. Abi şunu bir arkaya yükleyin de gidek ya. Anam. Bu benim parça değil lan. Ha benimki lan bu. Bu nasıl benim parça? Tamam bunu verin. Ben bunu sanayiye gidiyorum. Hadi arkadaşlar görüşürüz, ben sanayiye gidiyorum. Oğlum ben bu arabayı zapt edemiyorum ya. Hayır. Oo, oğlum bu ne? <laughs> Katlandık. Hayır, hayır. Hayır, çekilin. Oğlum ben size çekilin diyorum, çekilmiyorsunuz ya. Şöyle düz bir yol bulmamız lazım ya. Böyle dümdüz olsun böyle. Hiç uğraşmayak. Bu ne yapıyor bu salak bak. Deli ya. Lan bittin lan sen. Bırak lan beni. Sen beni bir sal, ben şunun ağzına tüküreceğim. Evet köprüde, köprüde ama arabanın bir tarafını vurdum. Düzgün gitmiyor bu araba. Köprü. Abi çekilin abi, arabayı kontrol. Lan oğlum çarptığımız şeye bak, otobüse çarptı. Aa. Anam anam anam, vallahi direksiyon karnıma girdi. Çarpa çarpa gittik şeye çarptık ya, yazıklar olsun. Ya otobüs git Allah'ını seversen ya. Lan lan lan. Lan git lan. Hayır, suya düşmek istemiyorum. Ya istediğim olmuyor ya. Hız canavarını aldım. Videonun kapanışını bununla yapacağım, tamam mı? Görüş. Ya. <laughs> Ya gidemiyor bile ya. Ya abi bu nasıl bir canavar ya? Lan yeter artık oğlum, tamam bir dur lan, bir toplan lan, gözünü seveyim. Ay senin aklını ya. Ağzına vurayım seni. Aha tamam oldu. Bakın şimdi iyi izleyin, bakın iyi izleyin. Abo! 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 Oğlum lan. Aba bunun içinden sağa çıkamam işte şimdi. Ana oranın şoförü de gitti, ben de gittim. Direksiyonu gördünüz değil mi? Abo. Dik. Oğlum arabanın altı kaydı lan. Lan ne oldu buna? Dümdüz olduk, tost olduk ya. Ciddi ciddi tost olduk. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip eğer aşağıya yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bay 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 bay. Kapatıyorum ha, hadi bay bay. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bak izlemeyi unutmayın. Şimdi burada sağda solda video çıkacak. Onları da izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Hadi bay bay. Hoşça kalın.